Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Tepenin güneydoğu tarafında 200 metre kadar ileridedir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu tepeye geldi. O zamanın adeti üzere yüksek sesle "Ya sabaha" diye bağırdı. Bu sesi duyanlar önemli bir durumun meydana geldiği düşüncesiyle toplandılar. Peygamber Efendimiz, "Şu tepenin ardında size hücum etmek üzere hazır bekleyen bir süvari birliğinin bulunduğunu haber versem inanır mısınız?" dedi. "Elbet inanırız. Çünkü senin yalan söylediğini duymadık" dediler. O halde bilin ki ben size Allah tarafından gönderilen bir peygamberim. Sizi Allah'tan başka hiçbir mabudun bulunmadığına ve benim de onun elçisi olduğumu kabule davet ediyorum. Eğer kabul ederseniz cennete girersiniz. Kabul etmezseniz ben size dünyada ve ahirette hiçbir fayda veremem dedi. Efendimiz sözlerine devam edemedi. Kızıl sakallı bir adam yerden aldığı birkaç taşı ona fırlatmış, "Kahrolası, elleri kuruyası, bizi buraya bunun için mi topladın?" diye bağırmıştı. Bu adam amcası Ebu Leheb idi. Ebu Leheb'in bu davranışı üzerine toplananlar dağıldılar. Ebu Leheb işi burada bırakmadı. Oğulları Utbe ve Uteybe'yi çağırdı. Şayet Rukayye ve Ümmü Gülsüm'e ilgilerini kesmezlerse kendileriyle ilgisini keseceğini bildirdi. Eşi Ümmü Cemil bu konuda Ebu Leheb'e bütün varlığıyla destek oluyordu. Sonuç anne ve babanın istedikleri gibi oldu. Bir başka ifadeyle Yüce Allah sevgili peygamberinin gözlerinin nuru iki güzeli onlardan kurtarmış oluyordu. Hazreti Peygamber Rukayye'yi Osman bin Affan'la evlendirdi. Bundan böyle Ebu Leheb ve eşi boş durmayacak, evlerinde biriktirdikleri pislikleri Hazreti Peygamber'in kapısının önüne yığacaklar. Hatta Ümmü Cemil, ki bu kadın Ebu Süfyan'ın kız kardeşidir, özel olarak topladığı dikenleri Efendimizin geçeceği yollara serecektir. Bazen Hazreti Peygamber'in karşısına çıkıp "Ne haber var senin şeytandan" gibi sözlerle Efendimiz'i rahatsız edecek, bazen "Bugün Kureyş'i ne gibi haberlerle aldatacaksın" diye alay edecektir. Ebu Leheb, Hazreti Peygamber'in kapı komşusudur. Diğer komşusuysa Ukbe bin Ebi Muayt'tır. Ukbe de Ebu Leheb'den geri kalmayan çirkin davranışlarıyla Hazreti Peygamber'i üzecek, pek fena hatıralar bırakacaktır. Bir gün Cibril-i Emin sevgili Peygamberimize kısa bir sure getirdi. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Gerçekten de onun elleri kurumaya mahkum edilmiştir. Onun malı da kazanıp biriktirdiği de ona fayda vermemiştir. O kıyamet günü alevli bir ateşe girecektir. Karısı da boynunda bükülmüş bir iple odun taşır halde o ateşe girecektir buyuruldu. Bu sure Ebu Leheb'in hoşuna gitmeyecek, düşmanlığını daha da artıracaktır.
Müslümanlara yapılan işkence ve eziyetler. İslam'ın açıkça insanlara duyurulması, öteden beri putperest bir hayata alışmış ve özellikle güçsüzlerin omuzlarına basıp yükselmiş olanların hoşuna gitmedi. Bu davayı durdurabilmek için güçlerinin yettiği her çareye başvurarak İslam'ı kabul ettiğini öğrendikleri insanları eski dinlerine çevirmeye çalıştılar. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın annesi oğluna tekrar eski dinine dönmesini teklif etmiş, kabul etmeyince ölüm orucuna başlamıştı. Defalarca ayılıp bayılan kadın oğlunun yalvarmalarına cevap vermemiş, tek yolun İslam'ı terk etmek olduğunu bildirmişti. Annesini pek seven Sa'd iyice bunalmış ve durumu Hazreti Peygamber'e arz etmek üzere gelmişti. Fakat o daha derdini anlatmadan Hazreti Peygamber'i vahiy hali bürümüş, daha sonra Hazreti Peygamber Sa'd bin Ebi Vakkas'a dönerek şu ayeti okumuştur. Biz insana anne ve babasını tavsiye ettik. Anası onu meşakkat üstüne meşakkat çekerek taşımıştır. Sütten kesilmesi de 2 senedir. Biz insana şu emri verdik. Hem bana hem ana babana şükret. Dönüş sadece banadır. Eğer onlar bilmediğin bir varlığı eş koşman için baskı yaparlarsa onlara itaat etme. Yine de dünya hayatında onlara iyilikle sahip ol. Fakat bana yönelen peygamberin yolunu tut. Sonra dönüp bana geleceksiniz. O zaman ben size neler yaptığınızı haber verir, hesabını sorarım. Sa'd, Hazreti Peygamber'e bir şey sormadı. Eve döndü. Anneciğim, 100 tane canım olsa da birer birer çıksa ben bu dini terk edemem. Bundan böyle arzu edersen yeme ve içme. Arzu edersen beni kendi halime bırak dedi. Kadın oğlunu kararından döndüremeyeceğini anlayınca ölüm orucuna son verdi. Zübeyir bin Avvam amcası tarafından işkence gördü. Halid bin Said'i babası feci şekilde dövdü ve akıl almaz işkenceler yaptı. Her ikisi de bağlı bulundukları odada yakılan ateşin dumanıyla boğulacak hale geldiler. Zübeyir amcası tarafından serbest bırakıldı. Halid baba evine bir daha gelmemek üzere kaçtı. Hazreti Osman aynı şekilde işkenceli bir hayata sonuna kadar dayandı. Özellikle köleler korkunç işkenceler gördüler. Habeş asıllı bir köle olan Bilal, sahibi Ümeyye bin Halef'ten pek çok dayak yedi. Ümeyye onu dininden döndürebilmek için aklına gelen her çareye başvurmuş, sokaklarda çocuklara sürükletmiş, kızgın kumların üzerine yatırarak göğsünün üzerine tahammül edemeyeceği ağırlıkta taş koydurmuş, ilahlara dönmediği takdirde ölünceye kadar böyle kalacağını bildirmişti.
Bilal, Hazreti Ebu Bekir tarafından satın alınarak kurtarılmış, daha sonra kölelik hayatına son verilerek hürriyet hakkı tanınmıştır. Küfrün elebaşları iman edenlere karşı zulüm ve işkence yarışına girerken Hazreti Ebu Bekir de işkence altında inleyenleri buluyor, sahiplerinden satın alarak Allah rızası için serbest bırakıyor, azat ediyordu. Ömer bin Hattab, Mehdiye hanımı ve onun Lübeyne ismindeki kızını zaman zaman kırbaçlıyor, daha sonra onlara acıdığım için değil, yorulduğum için sizleri serbest bırakıyorum diyor, aradan birkaç gün geçince geliyor, öldüresiye işkenceleri tekrar başlatıyordu. Bu iki hanım onun cariyeleri değillerdi, dul bir kadına aittiler. Ancak Ömer bu işi komşuluk hakkına riayet için yapıyor, erkeği olmayan bu kadına bu yolda hizmet vermiş oluyordu. Bu iki hanım da Hazreti Ebu Bekir tarafından satın alındı ve azat edildi. Yasir ailesi, Muğire oğullarının işkencesi altındaydılar. Hazreti Peygamber'in onları işkence edilirken gördüğü ve sabredin ey Yasir ailesi, size vaat edilen yer cennettir dediği nakledilir. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah'ım Yasir ailesine rahmetinle muamele buyur diye dua etmiştir. Muğire oğullarından Amr bin Hişam işkencede en ileri gidenlerdendi. Ancak yapılan eziyetlerin hiçbiri onları küfür hayatına döndürememişti. En son olarak Amr bin Hişam, Ebu Cehil emretti, iki deve getirdiler ve Yasir'in hanımı Sümeyye'nin bir eliyle bir bacağı devenin birine, diğer eli ve bacağı ikinci deveye bağlandı. Develer aksi istikamette çekilmeye başlandı. Sümeyye'nin feryadı göklere çıkarken Amr bin Hişam bir mızrakla onu şehit etti. Biraz sonra eşi Yasir aynı şekilde şehit edildi. Böylece İslam şehitlerinin ilk ikisi Yüce Divan'da tespit edilmiş oluyordu. Bu defa sıra annesi ve babası gözlerinin önünde şehit edilen Ammar'a gelmişti. Onu da suda boğmak istiyorlardı. Başını suya soktular, ölmek üzereyken çıkarıp ne diyorsun dediler. Sonunda Ammar onların istedikleri sözü söyledi, onu serbest bıraktılar. Ağlayarak Resulullah Efendimiz'e geldi, olanları anlattı. Efendimiz, kendini nasıl buluyorsun dediğinde, imanım asla sarsılmamıştır cevabını verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yanında bulunanlara, Ammar tepeden tırnağa kadar iman doludur, İman onun iliklerine kadar işlemiştir dedi. Bu mübarek sözler Ammar'ı teselli etmiş, yanık yüreğine su serpmiştir. Daha sonra Yüce Mevla'nın fermanı geldi. Baskı altında küfür sözünü söyleyenin imanına zarar gelmeyeceğini bildiriyordu. Ammar, Nebiler Sultanı Efendimizin huzurundan ayrılırken, şayet tekrar baskı yaparlarsa yine onların istedikleri sözü söylemesi izniyle ayrıldı.
Müşriklerin zulme doymaması ve Müslümanların güçlerinin gitgide azalması sonucu olarak Hazreti Peygamber arzu edenlerin Habeş diyarına göç edebileceklerini bildirdi. Orada kimsenin zulüm görmediği adalet sahibi bir hükümdar vardır diyordu. Öz vatanlarında garip hale gelen insanlar derhal hazırlık yaptılar. 11 erkek ve 5 kadından meydana gelen ilk kafile sessizce yola çıktı. Evvela Cidde sahillerine ulaşacaklar, oradan gemiyle Habeşistan'a geçeceklerdi. İlk yolcular arasında Hazreti Peygamber'in gözlerinin nuru Rukayye ve eşi Hazreti Osman da bulunuyordu. Aradan fazla zaman geçmedi, 82 erkek ve 10 hanımdan oluşan ikinci bir muhacir kafilesi Habeş diyarının yolcusu oldu. Kureyş'in ileri gelenleri bu hicreti hoş karşılamadılar. Amr bin As ve Abdullah bin Rebia'yı göndererek gidenleri istediler. Habeş hükümdarı Müslümanları davet etti. Cafer bin Ebi Talip, İslam'dan önceki hayatlarını ve İslam'ın getirdiklerini anlattı. Daha sonra bu adamlara sor, biz kaçak köleler miyiz? Cinayet mi işledik? Üzerimizde ödememiz gereken alıp da vermediğimiz borç mu var? Dedi. Bu soruları soran ve her birine hayır cevabını alan Necaşi, hükümdar sinirlendi. Benim adaletime güvenerek yurduma gelen insanları size teslim edemem, gidebilirsiniz dedi. Bir gün sonra Amr, Müslümanların Hazreti İsa hakkında hoşa gitmeyen sözler söylediklerini anlattı. Cafer, Meryem suresinden Hazreti Meryem ve Hazreti İsa ile ilgili ayetleri okurken Necaşi ağlıyordu. Yerden aldığı bir çöpü gösterdi. Vallahi gerçek olan Hazreti İsa ile bu okunanlar arasında bu çöp kadar bile fark yoktur dedi. Artık Müslümanlar Habeş diyarında canlarının istediği kadar kalma hakkını elde etmişlerdi.